Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Her ay düzenli olarak yayınlamış olduğum TEFAS ve BEFAS fon bülteni ile karşınızdayım. Bu bültende önce bir piyasa analizi, arkasından da türünde performansı iyi gelen fonlardan oluşturmuş olduğum sepetin paylaşımını gerçekleştirmekteyim. Öncelikle bireysel emeklilik noktasında biraz anlatımda bulunmak istiyorum. Kanalımda birçok video ile bireysel emekliliğin önemini anlatıyorum. Çünkü duran varlık yatırımı anlamında sizlere birikimi teşvik etmekte ve bu kar topu gibi büyüyen birikimler ile çok ciddi kazançlar elde edebiliyorsunuz. Yeri geldiğinde bu aktif yatırımlarla olmuyor arkadaşlar. Duran varlık stratejiniz yok ise temettü yatırımı veya bireysel emeklilik, bu yatırım araçlarınızda bir yatırımınız olmadan borsada aktif yatırım ralli takipleri arkadaşlar sizleri çok daha strese itecektir. Mutlaka duran varlık yatırımına önem veriniz. Bireysel emeklilikte bu noktada çok kıymetli bir sistem. Bireysel emeklilikte Aralık ayında oldukça güzel bir performans geldi. %8,29'luk altın CFA fonu, bakın burada görüyorsunuz. Çok güzel ataklar gelmişti. Bir de burada KJM fonunu görüyorsunuz. Kıymetli Madenler Katılım Emeklilik Fonu. Bunun içerisinde arkadaşlar gümüş de bulunmakta. Buna rağmen valör satış süresi bir gün olması çok kıymetli bir fon olduğunu belirtmiştim. Sepetin tamamı valör satış süreleri bir gün fonlardan oluşur ise tekrar bir fon dağılımı değişikliğinizde çok daha hızlı bir şekilde portföyde satış arkasından yeni fonlarınızın alımları gerçekleşebiliyor. Bireysel emeklilik sisteminde bir tanesi bile valör satış süresi 2 veya 3 ise bütün portföy buradaki süreci beklemek zorunda kalıyor. Bir tane fonu tüm satışlar gerçekleştikten sonra alım oluyor. O yüzden bir tane bile valör satış süresi daha uzun bir fonunuz varsa çok daha gecikerek yeni dağılımınızı oluşturmaktasınız. Ben portföylerde bu bir noktasını çok çok önemsiyorum. Bu noktada AGES Hayat Emekliliğin agresif değişken fonundan bahsetmiştim ki bu fondan çok güzel performanslar gelmişti. Hemen şöyle bakalım birlikte. Bu fonun bu ayki performansı eksi 1,18 oldu ama portföyün içerisinde çok yüksek seviyede hisse senedi ağırlığı olmasına rağmen bakın bu ay sadece eksi 1,18 yaptığını görüyorsunuz ve valör satış süresi sadece bir gün olan bir fon çok kıymetli. Geçen ayki performansı bakın %15 olmuştu ve bir günde de satılabilecek bir fon olmasını çok çok önemsiyorum. Değişken fon başlığında yer almakta. Normalde kazancınızın %10'unu devlete vergi olarak verirsiniz TEFAS bölümünde. Ama bireysel emeklilik bölümünde değişken fonları çok daha rahatlıkla alabiliriz. Çünkü sistemden çıktığınız dönemde eğer ki 56 yaşınızı doldurmuş iseniz sadece %5 gelir vergisi devlet kesiyor. 56 yaşından önce eğer bir çıkış olmuşsa gelir vergisi %10 olmakta. Ve portföylerde ilk etapta bu gelir vergilerinin kesilmiyor olması bu büyüyen, çığ gibi büyüyen miktarların o önündeki engelleri de kaldırmakta. En son çıkarken arkadaş ne gerekiyorsa vergimi veririm. Tertemiz sistemden ayrılabilirim. O yüzden değişken fonları bireysel emeklilik sisteminde daha gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Bu noktanın da altını çizmek istedim. Hemen şöyle son ay bireysel emeklilik performansına şöyle geçmek istiyorum. Bu Excel tablosunda bir sorun olmakta çünkü Tefas'tan veri çekmekte çok büyük bir sorun var arkadaşlar. Bu sorunları çözen bir arkadaş varsa mutlaka bana da yazın. Son bir aydır özellikle çok büyük sıkıntı çekiyorum. Burada KCM ile altın fonlarının bakın değerlerini göremiyoruz. Hemen şöyle açmak istiyorum. Bu ay KCM fonu %4,47 performans geldi. CFA'dan ise hemen bakalım Cigna Sağlığın altın emeklilik fonu %8,85'lik bir performans geldi. Yine güzel bir kazançlılığın olduğu bir ay oldu ama buradaki performansı yazamadım. Sistem düzeldiğinde arkadaşlar yine geçmiş performansları an an işliyorum. Kanalımda her şey Excel'lerde de anlatımlarımda da şeffaf olmaya devam edecek. Bu tablolara da yine katıl içeriğinden an ve an ulaşabiliyorsunuz ve birçok içerik bu hususta katıl videosunu izleyerek daha detaylı bilgi edinebilirsiniz. Tekrar konumuza geri gelirsek bu ayki performans özellikle emtialar noktasında portföy ağırlıklı olduğundan kaynaklı güzel de bir performans gelmiş oldu. Şöyle hemen Tefas bölümüne de geçmek istiyorum. Tefas bölümünde de altın ağırlığı çok yüksekti. Portföyde yabancı hisse senetlerini %10'dan 15'e çektiğimi geçen ayki videoyu izleyen arkadaşlar bilirler. Yabancı hisse senetlerinde çok güzel ataklar geldi. Yaydan mesela arkadaşlar Yapı Kredi yabancı teknoloji sektöründen %11,38'lik bir performans geldi. Çok ciddi bir performans oldu. Yine AFA'dan da AFT'den de güzel performanslar geldi. %8 AFT'nin performansına %16,87 çok ciddi bir performans geldi. Ak Portföy'ün yeni teknolojiler yabancı hisse senedi fonundan. Emtialarda zaten özellikle çok istikrarlı bir şekilde portföyde yüksek ağırlıklarda olduğunu biliyorsunuz. Bu ayda yine güzel performans geldi. Burada göremiyoruz tabii performans Excel'deki hatadan kaynaklı. Mesela KT Portföy'ün kıymetli madenler fonu içinde gümüş olmasına rağmen yine valör satış süresi sadece bir gün olan bir fon, çok kıymetli. Bu ayki performansı %4,6 oldu. Hemen altında ise OYAK kıymetli madenler fonu yer almakta. Bu fon içeriğinde gümüşle beraber birçok kıymetli maden bulunduruyor. Bir tanesi de platinyum. Performans olarak %2,23 oldu. Burada valör satış süresinin 2 gün olduğunu bu fonun belirtelim. Hemen yan tarafa geçiyorum. Yan tarafta yabancı hisse senetlerinin yer aldığı Ziraat Portföy'ün emtia fon sepetini görmektesiniz. Yine emtialara olan güvencimden kaynaklı bu tarafta da karma bölümünde yine emtia ağırlıklı fonlar tercih etmiştim. %3,80'lik bir performans. İş portföy emtia yabancı fon sepetinde de %4,95'lik bir performans. En altta ise iş portföyün yenilenebilir enerji karma fonu yer almakta. Ki bunun da %5,44'lük bir performansı geldi bu ay için. Evet, şöyle tekrar kaydıralım. Burada yerli fon sepeti fonlarını görüyorsunuz. Risk seviyeleri daha düşük fonlar. Hemen burada ise yine risk seviyeleri düşük fonlardan tacirler portföy borçlanma aracı. Bakın risk seviyesi sadece 3 olduğunu görüyoruz. Buna rağmen performansı oldukça güzel. Bakın yıllıkta %34 gayet güzel. Bu seviyeler mevduatın çok daha üzerinde bir kazançlılık sağlatıyor. Arada tabii ki zikzakları bulunuyor ama hem yıllıkta hem 3 yıl hem 5 yıllık performansı istikrarlı bir fon. O yüzden sepette yer almasını istediğim. Bakın mesela burada son 3 yıllık performansını görüyorsunuz %80. Hemen şöyle 5 yıllığa çekmek istiyorum. 5 yıllık performansı ise %180 olduğunu görmekteyiz. Evet, diğerleri ise yine iş portföyün orta vadeli fonunu görüyorsunuz. %34'lük bir performans gelmiş ondan da. Hemen altta ise FIBA portföyün çoklu varlık değişken fonu, çok güzel bir risk dağılımı olan bir fon. Bunun da valör satış süresi sadece bir gün olması için önemsiyorum. %84'lük bir performans. Şu anda ise bakın hisse senetlerinde önemli düşüş olmasına rağmen eksi 0,79 sadece yazmış durumda. Bu bölümü tamamladım arkadaşlar. Şimdi bir piyasa analizi yapmak istiyorum. Arkasından da fon dağılımı ile ilgili anlatım yapar, videoyu sonlandırırım. Umarım keyif alıyorsunuzdur, faydalı olabiliyoruzdur. Gayem amacım sizlere faydalı olabilmek. Hemen şöyle devam edelim. Burada ilk etapta Amerika'daki faiz artış sürecini görmektesiniz. İstikrarlı bir şekilde süreç devam etmekte. Buna bağlı olarak da ülkedeki haliyle enflasyon da geri gelmeye, bu sıkılaşma politikasının etkisiyle geri geliyor. Normalde çok ciddi paralar basıldı arkadaşlar. Pandemi süreçlerinde bu basılan paraların çok az miktarını yaktılar. Bununla beraber bu sıkılaşma politikaları, yapılan açıklamalarla beraber çok güzel piyasayı kontrol edebiliyorlar. Bu kadar paralar artık piyasaya verildi arkadaşlar. Bununla yeri geliniyor, dış borçlar ödeniyor. Birçok husus parayı basanın sözü geçtiği bir süreçte bu kadar basılan paraya enflasyon çok çok küçük de kalmış durumda. Buradaki istikrarlı sürecin teması sonrasındaki bir sıkılaşma haberi daha gelebilir. Arkasından daha açılım süreci gelmesini bekliyorum. Piyasalarda bir rahatlama sürecini ondan sonra beklemekteyim. Şimdilik yabancı hisse senetlerinde hala bir miktar o güven ortamını bulamadım. Kademeli arttırmış olmama rağmen sepette yine bir süre daha temkinli olmakta fayda var şeklinde değerlendiriyorum. Hemen şöyle devam edelim. Korku endeksine biraz bakalım. Korku endeksinde ortalama bir bölümlerde tam olarak yönünü belirlemiş değil. Daha güven bölgeleri biraz daha aşağı bölgeler arkadaşlar.
Bunun da altını çizmiş olalım. Altının onsunun son 10 yıllık getirisine baktığımızda arkadaşlar sadece %21 olduğunu görmekteyiz. Mesela Dow Jones'tan %166'lık bir performans gelebilmiş. Buradaki çanak, kulp hususlarından çok kez altınla ilgili bahsetmiştik. Şu anda da oldukça güzel bölgelerde yer aldığını düşünmekteyim. Bu farkın kapanması gerektiği kanısındayım. Bunda nasıl olur? Daha altındaki ciddi emtialardaki ciddi ataklarla bekliyorum. Bu durumu tabii ki haber akışları gerektirir. Bunlarla ilgili böyle kahinliğe de gerek yok. Şu anda bu ciddi makaslar geçmişindeki o referanslara da dikkat ettiğimizde bir şekilde dönem dönem kesiştikleri süreçler olmuş. Evet, burada yine bizim ciddi miktarda işte enflasyonun da açıklanan değerler yavaş yavaş geriye geliyor ama hani şu anki faiz politikası 9,86, bakıyorsunuz enflasyon %64'lerde, çok daha farklı bir politika güdülüyor bu noktada. Dolar ve BIST tüm endeksi karşılaştırmasına baktığımızda ise kafa kafaya bir temasın geldiğini görüyorsunuz. BIST tümden çok ciddi bir sert atak gelmiş oldu. Dolarla beraber ataklar gibi görünüyor ama burada farkı aslında BIST tüm kapattı arkadaşlar ve çok kritik bir bölgede borsamızın yer aldığını düşünüyorum. Diğer yatırım araçlarındaki cazip süreçler borsamıza oldukça olumsuz yansıyabilir. Bu da bir uyarı olarak yer alsın. Süreci yıllıkta okuduğumda borsamızla ilgili düzeltme süreçleri çok daha sert olabilir. Tabii ki daha uzun ölçekli baktığımızda gelişmekte olan bir ülke olarak tabii ki borsamızda güzel ataklar beklemekteyim. Bu süreçleri bir yıllık ölçekte baktığımızda borsamızda çok sert atakların bir sert düzeltme süreçlerinin de mümkün olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümü tamamladım. Şöyle birazcık piyasalarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Teknikteki durumlarıyla ilgili ve arkasından da fon dağılımına geçeceğim. Borsamızdaki süreci çok kez konuştuk. Bollinger haftalıkta desteğine çok kez temaslar geldi arkadaşlar ve trend pozitif devam ediyor. Mükemmel 9 sonraları bir miktar düzeltmelerin olduğundan da bahsetmiştik Bollinger seviyesine. Yine bir Bollinger desteği geldi. Şu anda trend pozitif devam ediyor arkadaşlar. Bu düzeltme süreçleri küçük kalan düzeltmeler. Şu anda MA55 ve bulut üstü trend pozitif yönde diyebiliriz. Burada tepeler mi oluşuyor? Bunu biraz daha ileriki süreçte göreceğiz. Görüntü daha üçlü tepeye doğru gidebilir görüntüsü veriyor ama şu anda trend pozitifken o varsayımlarında bir anlamı yok diyebilirim. Hemen şöyle BIST 100 haricinden biraz bahsetmek isterim. Şöyle BIST 100 haricine gelelim. BIST 100 harici de çok güzel bir EMA 55 ve bulut desteğine gelmiş durumda. Haftalıkta Bollinger desteğine geldi. Kıymetli görüyorum. Tepkilerinin ciddi yükselme yönünde olmalı. Yoksa arkadaşlar bu sert yükselişlerin burada Bollinger altında süreçleri oldukça boş kalıyor. Kritik bir karar aşamasında olduğunu söyleyebilirim.
borsamızın. Hemen şöyle dolar TL paritesine baktığımızda haliyle baskılanan bir süreç var ama trendi yukarı yönde bir görüntü içerisinde. Yine haftalıkta Bollinger desteğine geldiğini görmekteyiz. Dolar TL paritesi bu baskılanmalarla devam ettiğinde cari açıkların daha da fazla artma ihtimali de artıyor. Çünkü haliyle bir markalaşma probleminden de kaynaklı bu süreçlerde çok daha fazla ithal ürün alımına geçilmekte. Ülkelerde daha fazla cari açığa neden olmakta. Bu nokta kritik oluyor. Cari açık arttıkça arkadaşlar bu dolarlarda daha büyük ataklar için öne açılmış olur. Bu uyarıda bulunmak isterim. Tabii emtialara yatırımda çarpan olarak da dolar TL paritesinden de yararlanılıyor. Yani bir altın yatırımı yaptığınızda aslında dolar TL paritesine de yatırım yapmış oluyorsunuz. Bu yönleri de değerlendirdiğimizde hem onsunda görüntü güzel, hem haftalıkta bakın bulutu kesmiş durumda. Trendi tekrar yukarı aldı. Şu ikili tepede Twitter'da paylaşımda bulunmuştum. Çok sert bir geri çekilme. Bunun tepkileri gerçekleşiyor. Tekrar bulut üstüne atmış durumda. Günlüğe geldiğimiz zaman MA55, MA144'ü kesti. Trend pozitif. Belki bir pullback yapabilir ama geçici süreçlerdir bunlar. Şu anda trend yönü tamamen altının onsunda da yukarı yönde görülmekte. Yine gümüşe de baktığımızda gümüşte bakın o işte bir pullback yapma süreçleri olabilir ama çok güçlü bir hazırlığa geçiyor görüntüsü var. MA55, MA144'ü kesmiş. MA377 altta destek oluyor. Burada yine bulutun destek olduğunu görmekteyiz. Çok fazla hareketli ortalama altında burada destek oluşturdu arkadaşlar. Haftalıkta bulutundan çıkamadı. Bakın geri geldi. Bollinger seviyesine doğru yaklaştı. Zaten haftalıkta bulutundan da kurtulduğunda süreç çok daha pozitif gelmesini bekliyorum. Bakın buradan buluttan çıkamayıp geri sert gelişi görüyorsunuz. Burada yine buluttan çıkamadığı bir süreç ama burada Bollinger desteği var. Hareketli ortalama MA55 var. Bu bölgeden yine daha güçlü çıkmasını bekliyorum gümüşünde. Hemen şöyle DAX'a bakalım. Burada da yine trendin bir pozitif görüntüde olduğunu görüyorsunuz. Pullback yapmış durumda. Trend yukarı yönde görülmekte. Dow Jones'a baktığımızda arkadaşlar yine buluttan çıkmaya çalışılan bir görüntü. MA55, MA144'ü kesti. Burada bir oluşum var. Yine destekler almış durumda. Düşen trendi MA55, MA144'ün üzerine atarak yukarı yönde trendin önünü açıldı diyebiliriz. Buradaki görüntüde de S&P'ye bakalım. Burada süreç daha pozitif değil. Bakın MA55, MA144'ü daha kesemedi. O yüzden birazcık erken olarak değerlendiriyorum. Çünkü bazı endekslerde süreç tamamen pozitifken bazılarında hala önlerinde bakın engeller bulunmakta. Bu uyarıda da bulunmuş olalım. Hemen coinlere de baktığımızda yine daha trend gelmedi. Bu tepkiler arkadaşlar yeterli değil. MA377 direnci var. Sıkıntı yani bunlar. Daha trend için burada konsolide süreçler gerektiriyor. Çünkü baymadan süreçleri öyle trendler tekrar verilmez. Bakın burada nasıl uzun süre bekletmişlerdi.
Yine hani bu sert düşüş trendlerinin tamamlanmış bir görüntü verebilir. Şurada konsolide kalabilir bir süre yine blockchain tarafı. Evet, bu bölümü tamamladım. Artık yeni fon dağılımı ile ilgili konuşabiliriz. Yeni fon dağılımında arkadaşlar herhangi bir değişiklik yapmadan devam edeceğim. Burada yine emtia ağırlıkları yüksek bir şekilde kalmaya devam edecek. Yine aynı şekilde bireysel emeklilik bölümünde de aynı oran kalmaya devam edecek. Sadece arkadaşlar çok ciddi bir geri çekilme yaşayan BIST 100 harici fonundan başka bir yerli hisse senedi fonu ile yer değişikliği gerçekleştireceğim. Çünkü önemli bir destekte karar aşamasında yer alıyor. Zaten portföyde %5 oranı bulunmakta hisse senetlerinin. Burada sadece ufak bir değişiklik yapacağımı belirtmek isterim. Bu şekilde de videoyu tamamlıyorum. Umarım keyifli olmuştur, faydalı olabilmişizdir. Excel tabloları güncellenmede bir sorun oldu. Daha rahat anlatım yapmama da engel oldu bu durum ama asıl konuyu umarım güzel bir şekilde tarif edebilmişizdir. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi ve yorumda bulunmayı unutmayınız. Destekleriniz arkadaşlar bana güç katıyor. Çok izlenen seriler olmuyor bunlar. Çünkü uçacak kaçacak işleri bu piyasalarda ilgi uyandırmakta bilgi değil de bana hemen balığı ver noktasında oluyor. O yüzden kendini geliştirmeye adayan arkadaşlar için faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.